Merhaba arkadaşlar, kırk üçüncü dersteyiz. Dersimiz tasğir ve hükümleri. Tasğir ve hükümleri. Yani küçültme isimler. Temel kuralımız arkadaşlar şu kalıptır. Temel kuralımız şu. İlk üç harfi fu, ay. Birinci harfin dammesi, ikinci harfin fethası, üçüncü harfin sakin bir ye olması. Temel kural bu. Üç harfli olursa fuaylun. Dört harfli olursa fuaylun. Beş harfli olursa fuaylun. Kalemun, kuleymun yani fuaylun. Dört harfli olursa dirhemun, düreyhimun yani fuaylun. Beş harfli olursa usfurun gibi usayfirun yani fuaylun. Kalıbımız bu. Kaidesi ne? Et-tasgir en yudamme evvelul ismi. İsmin başı dammelenmesi, başının dammelenmesi, ilk harfin dammelenmesi. Ve yuftahu thaniyehu, ikinci harfin fethalanması. Ve yüzade ziyadeleşmesi. Bunlar mansup okunuyor şu enden dolayı. Ve yüzade ziyadeleşmesi. Ba'del harfi sani, ikinci harften sonra ya'un sakinetun, sakin bir yerin fazladan getirilmesi. Kuralımız bu. Kema tera fil emsiletil mezkura. Zikredilen örneklerde gördüğünüz gibi. Birinci harfin dammelenmesi, ikinci harfin fethalanması ve üçüncü harfin ziyade sakin bir ye olması. Ve yusemmel ismu lezî dehalethu ya'u tasğir. Şu üçüncü harf dediğimiz ya vardı ya, sakin ya. İsme dahil olmuşsa isimlendirilir bu. Musaggar diye isimlendirilir. Bu isme ismi tasğir, musaggar isim denilir. Ve yusemma isimlendirilir ma lem tedhulhu mükebber. Bunlar kavramdır. Çok kullanmayacağız ama yine de duymanızı istiyorum. Musaggar, onun dışında kalan bütün isimlere de mükebber denilir. Mükebber ne demek? Eşittir tasğir olmayan, musaggar olmayan. Yani bu bir kavramdır. Çok kullanmayacağız derslerde, imtihanlarda falan ama yine de duymuş olmanız güzel. İsim ya musaggardır ya değildir. Değilse mükebber diyoruz onlara. Bu kavramlar kullanılıyor. Evzan-ı tasğir, tasğir vezinleri. Birinci satırda üç harfli isimler var. Kalemun, raculun, esedun. Kalemun, kuleymun, raculun, ruceylun, esedun, useydun. Eşittir veznimiz fuaylun. Dört harflere geçtik. Dirhemun, düreyhimun, ca'feru, cuayfiru, akrabu, ukayribu. Yani ukayrib ne demek? Akrepçik, küçük akrep. Cafer, Cuayfir. Cafer sanki bir su ismiydi. Küçük su anlamında, küçük nehir anlamında kullanılıyor ama insan ismi olarak kullanırsak da küçük Cafer demek.
Usfur, bakın beş harfli. Usayfir, misbah, musaybih, ibrik, übeyrik eşittir fuay'il. Evet, kaidesine bakıyoruz arkadaşlar. Li tasgiri, tasgir için selâsetu evzan, üç tane vezin var. Fuaylun, fuay'ilun, fuay'ilun. Bakın bunlar üç harfliler arkadaşlar. Üç harfli fiillerin, isimlerin vezni budur. Dört harflerin vezni budur. Dörtten fazla olursa vezinleri fuay'ilun. Evet, feveznu fuayl lil esma'illeti ala selâseti ahrufin. Üç harfli olan isimler içindir. Birinci satırdaki örneklerde olduğu gibi. Veznu fuay'il, fuay'il vezni dört harfli olan isimlerin veznidir. İkinci satırdaki örneklerde olduğu gibi. Veznu fuay'il, bu da beş harfli olan elleti rabi'uha harfu illet. Dördüncü harfi illet harfi olup beş harfli olan isimlerde vezin fuay'ilundur. O da üçüncü satırdaki örneklerde olduğu gibi. Dördüncü harfi illet harfi toplamda beş harfli olan isimlerde fuay'il kalıbıdır. Hükümlerine geçiyoruz arkadaşlar. Babun buveybun. Babun buveybun. Elif vava dönüştü. Öncesindeki dammeden dolayı. Dammeye uygun olan bir hal aldı. Buveybun oldu. Nabun nüyeybun. Nüyeybun. Dinar düneynir. Dinar düneynir. Dipnotuna bakın arkadaşlar bir. Dipnota bakalım. Evet. Elif. Evet. Babu yani bab gibi asluha el vav. Elif'in diyor aslı vav'dır diyor. Elif bab asluha el vav. Bab kelimesinin elifin aslı vav'dır. Li'ennehu yucme'u ala ebvab. Ebvab şeklinde çoğul yapılması buna bir delildir. Nabe kelimesinin elifi ise aslı y'dir. O yüzden y'ye dönüşmüş tasgirde. Li'ennehu yucme'u ala enyab. Enyab diye cem edilir çünkü. Dinar kelimesinin y'si asluha nun. Aslı nundur. Li'ennehu yucme'u ala denanir. Bu y'nin aslı nunmuş. Denanir şekilde şeklinde cem ediliyor arkadaşlar. Böyle yazarımız hatırlatmış. Evet. Babun buveybun. Nabun nüyeybun. Aslı, aslını bize gösteriyor aynı zamanda bunlar. Dinar düneynir. Dinardaki şu y'nin aslı da nunmuş arkadaşlar. O yüzden düneynir şeklinde vezni ortaya çıkıyor.
Şemsun şümeysetun, darun duveyratun, aynun uyeynetun, yedun yüdeyyetun. Bunlar da müennes olduğu için ta aldı sonlarına tasgirde. Katibun kuveytibun, tabi'un tuveybi'un, hatimun kuveytimun, kahinun kuveyhilun. Asa usayyetun, delvun düleyyetun, şimalun şüme, e, şümeyyilun, kudumun kudeyyimun şeklinde tasgir vezinleri var. Yani hepsini aklında tutması belki mümkün değil ama şu kaide kuralla birazcık bunlar dizginlenebilir. El harful munqaleb an gayrihi. Gayrından dönüşmüş olan harfler, yani aslında vav'mış elife dönüşmüş, aslında y'ymiş elife dönüşmüş falan. Munkalip olan yani dönüşmüş olan harfler tasgir yapılırken yuraddu reddedilir ile aslihi aslına reddedilir. İnde tasgirihi tasgir esnasında. Yani ismi tasgir veznine koyulurken vav'dan dönüşmüşse elifimiz vav'a dönüşür, y'den dönüşmüşse y'ye dönüşür. Kema tarafil emsiletil ula. Birinci satırdaki örneklerde gördüğün gibi. Peki el müennesu müennes olan isimler ise ellezî alâ selâseti ahrufin üç harf üzere olan müennes isimler telhakuhu ta'u tenis inde tasgir. Tasgir esnasında ta'u tenis dahil olur sonuna. Kema terafi emsileti thaniye. Şems vardı ya orada olduğu gibi. Emmel müennesul rubai dört harfli olan müenneslere gelince ya da fema favk ya da dörtten fazla olursa fela telhakuhu ta, ta bitişmez onlara. Ne gibi? Zeynep, acuz gibi. Züyeynebun, Züyeynebu veya bun e, acuz herhalde vav burada hasf mı oluyor? Hasf oluyor tabii ki. Çünkü iltika sakin oluyor. Uceyyizun şeklinde oluyor. T gelmiyor sonlarına. Ve yusaggaru ala, şurada çıkıyor varmış zaten. Züyeynebu, uceyyizu şeklinde geliyor. Aladan dolayı mecrur onlar arkadaşlar. Son harfleri değişken olduğu için son harflerine bakmıyoruz. Üçüncü kural makâne ala vezni fa'il. Fa'il kalıbında gelen isimlerin tenkalib elifu vaven. Elifleri vava dönüşür. İnde tasgir, tasgir esasında elifleri vava dönüşüyor. Kema terafil emsileti salise. Üçüncü satırda gördüğünüz gibi. Elifleri vava dönüşüyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Katibun kuvey. Ka kuve. Vava dönüştü bakın. Tabi'tuve. Ha kuve. Ka kuve şeklinde vava dönüşüyor.
Dördüncü kuralımız İzâ saggarte, tasğir yaparsan ma o şey ki thalithuhu elifun ev vavun. Üçüncü harfi elif ya da vav olan bir kelimeyi tasğir yaparsan kaleptel elife evil vave yani elifle ya da vav y'ye dönüşüyor arkadaşlar. Elifle vav y'ye dönüşür. Ve udgimet ve edgamteha, onu idgam edersin fi ya tasğir. Tasğir yasını da idgam edersin. Tasğir yası zaten var. Bir de sen ya'yı koyuyorsun üzerine. Şeddeli olmuş oluyor. Kema tera fil emsileti rabi'a. Dördüncü örnekte olduğu gibi bakın. Asa, Useyye, Delvun, Düleyye, Şimal, Şümeyyin, Kadum, Kudum, Kudeyyim şeklinde y'ye idgam ediliyor. Tamam mı arkadaşlar? Sakin olan o y bu sefer şeddeli bir y halini alıyor. Ne olursa arkadaşlar kuralı unutmayın. Üçüncü harfimiz elif veya vav olursa. Y ise zaten y aynı şekilde devam ediyor. Alıştırması var. Sagiril esma'l atiye. Bunları tasgir yap. Kitabun, Kuteybun, katip, kitap, kuteyb. Kuteybun, ef'a, üfey'un, hisanun, hisan, husayyinun. Bakın elif orada y'ye dönüşüyor. Fe'sun, fueysun şeklinde tesgir yapıyoruz. Müennes ise sonuna t getiriyoruz. Fueysetun. Orada müennes demiş devamında. Üç harfli olduğu için t koyduk sonuna. Fueysetun. Bu şekilde arkadaşlar çalışma yapıyorsunuz kalan kısımlarda, örneklerde. Ekstra bir bilgisi yok. Kurallar uygulanacak. Son bölümde de tasgir vezinlerini vermiş. Bunları normale çevir diyor. Kueysetun, ke'sun zaten. Yukarıda az önce de gelmişti. Cuayfirun, Ca'feru şeklinde ne yapıyoruz? E, mükebber kalıba sokuyoruz. Bakın buleybül, bülbül gibi mesela. Şüvey'iratun, şairun şeklinde. Şairun şüvey'iratun. Müennesleşiyor. Şüveyribun, şaribun şeklinde karşımıza çıkmakta.